Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Samsung Galaxy G960 F ekran değişimi yapacağız. Cep telefonumuzun iç ekranı kırık olduğundan dolayı bunu şimdi sizlere değişimini sağlayacağız. Yani Samsung Galaxy S9 ekran değişimi şimdi bu videomuzda detaylı bir şekilde izleyeceksiniz. Sorularınız, önerileriniz, görüşleriniz varsa bizim YouTube kanalımız üzerinde olsun veya ekranda görüldüğü gibi WhatsApp hattımız, web sitemiz üzerinde canlı destek hattımızda sorularınızı bize iletebilirsiniz. Cep telefon ekranlarını bizde değiştirmek isteyen müşterimiz ise Türkiye'nin dört bir yanında ücretsiz kargo hizmetimiz veya İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs, Marmaray'la bize çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirler. Yerimiz Söğütlü Çeşme metrobüs durağına 2 dakikalık yürüyüş. Hasanpaşa İş Bankası'nın yanında Tufan İletişim tabelasının olduğu yerdeyiz. Evet, şu anda Samsung Galaxy S9 ekran değişimi yapıyoruz. Bu ve bunun gibi soru ve önerileriniz varsa dediğim gibi arkadaşlar bize iletirseniz en kısa sürede size dönüş sağlanacaktır. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.